Efendim, Marmara Denizi'ni saran deniz salyasına karşı başlatılan temizlik seferberliği kesintisiz devam ediyor. Öte yandan müsilajın deniz bakterisiyle temizlenmesi için yeni bir çalışma daha başlatıldı. Tüm detayları muhabir arkadaşımız Ebrar Ak bizlerle paylaşacak. Ebrar'a uzanalım hemen. Caddebostan sahilinde bizleri bekliyor. Ebrar.
Ebru Kaçar, müsilajla mücadele kapsamında biliyoruz ki geçtiğimiz salı günü Caddebostan sahilinde e, deniz temizleme seferberliği başlamıştı ve şu anda da e, biz Caddebostan sahilindeyiz. Hemen sizlere Caddebostan sahilindeki son durumu gösterelim. Şunu aktaralım. Geçtiğimiz günlerde salı günü e, bu bariyerlerle çevrili yerin denizinin üstünde tamamen müsilajın kaplı e, deniz e, deniz salyasının istila ettiğini görmüştük ve oldukça vahim bir tabloydu. Ancak şu anda o çalışmalarla, temizleme çalışmalarıyla birlikte o müsilaj e, şu anda temizle, temizlenmeye devam ediyor. Tabii ki bitmedi elbette ki, çünkü denizin e, altındaki o su yüzeyinin altındaki müsilajlar e, tekrardan su üstüne çıkıyor ve o e, müsilajlar da tabii ki e, çalış, e, çalışmalar kapsamında temizleniyor. Hemen e, şunu söyleyelim. E, evet, Caddebostan sahilindeyiz ve burada temizlemeler devam ediyor dedik. E, şunu aktaralım. Senin de dediğin gibi önemli bir çalışma e, vardı. E, çalışmalarda özellikle yararlı bakterilerin müsilajı yok edebileceği gibi bir e, çalışma vardı. İstanbul Üniversitesi Su Bilimleri Fakültesi tarafından e, yapılan bir çalışmaydı. Bu yararlı bakterilerle e, doğal ortamda yok edilmesi planlanıyordu müsilajın. Bu bir aslında pilot proje e, ve bu projeyle ilgili de çalışmalar var. Hemen şunu söyleyelim. O temizlenen e, müsilajlar hemen gördüğünüz gibi sağdaki depolara e, götürülüyor ve depolarda e, birikiyor ve bunlar da elbette incelemeye götürülüyor. E, şunu da söyleyelim elbette ki dediğimiz gibi hemen bakın e, müsilajları görmek mümkün ama şunu söyleyelim. Müsilajlar temizlenmeye devam ediyor. Çünkü yerin altındaki o müsilajlar e, çıkarılıyor ve hemen şunu da tekrardan söyleyelim. Yapılan çalışmalarla birlikte İstanbul'da, Kocaeli'nde, Bursa'da, Balıkesir'de yani e, bu bölgelerde toplamda otuz bir bölgede temizlik çalışması yapıldı ve bu çalışma kapsamında da iki günde üç yüz doksan iki metreküp müsilaj toplandı ve bu üç yüz doksan iki metreküp müsilajın sadece yüz üç metreküpü İstanbul'a ait. Bu da oldukça aslında e, yüksek bir sayı ve e, o işte müsilajlarda elbette ki e, toplanmaya devam ediyor. Hemen şunu da söylemek istiyorum. Bu da oldukça e, önemli bir bilgiydi. E, müsilaj kabusu laboratuvar ortamında da incelenmeye alındı ve ilk sonuçlara göre deniz salyasının yüzde doksan dokuzunun su olduğu tespit edildi. Yani müsilajın yüzde doksan dokuzu su olması aslında e, bir salgı, su olan bir salgı olduğunu gösteriyor dedi özellikle e, Çevre ve Şehircilik Bakan Yardımcısı Mehmet Emin Binpınar. E, biz şunu söyleyelim.
Evet, oldukça e, önemli bu açıklama ama bu suyun bir filtreden geçirilerek de e, ayırmanın oldukça güç olduğunu da e, söylemek mümkün elbette. Caddebostan sahilindeyiz. Dediğimiz gibi denizin üzerindeki o müsilajlar büyük bir oranda temizlendi ve temizlenmeye de devam ediyor. Buradan aktaracaklarımız bu kadar diyelim ve sözü size bırakalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.